Merhaba değerli izleyiciler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom koyu renkleri yıkama videosu olacak. Koyu renklerimin içinde bir adet yün yelek var. Yünler artık toplanmadığı için koyu renklerin içine sadece bir tane siyah yelek koydum ve sentetik programında yıkayacağız. Bir ölçek deterjanım var. İçine koydum. Burada bir kapakta Calgon. Makinemin kapağını kapatayım. Şimdi programımı seçme zamanı. Evet, sentetik 40. 1 saat 43 dakika yıkanacaklar. Bir miktar persil. Şimdi yumuşatıcılar. Yumuşatıcılarda Bulut Ekstra Parfüm serisini seçtim. Biliyorsunuz ki buna bir lakap taktım. Buna <laughs> Turkish Amethyst Pluton Tram lakabını koydum. Vanilya kokusu olmasa daha da çok benzeyecekmiş içinde. Ve Viking'in Butterfly yumuşatıcısı. Bakalım ortaya nasıl bir koku çıkacak. Meraktayım.
Viking Butterfly Lavanta Manolya ile çok iyi yakışmıştı. Umarım bununla da yakışır. Eğer içerisinde siyah yün yelek olmasaydı hangi programa ayarlayacağımı biliyordunuz. Pflegelife, 40 Grad, Easy Care, 40 degrees. Bir arkadaş Belgin ablaya yazmış ki Persil, Omo, Tursil, Rinso İsrail malıymış. Sizlere de soruyorum. Persil, Omo, Tursil, Rinso İsrail malı mı sizce? <laughs> Yok efendim, İsrailler domuz derilerini eritip koyuyorlarmış. Deterjanları hep İsrail üretiyormuş. Deterjanları İsrail üretiyorsa bizim ülkemizdeki deterjan fabrikaları da İsrail'e mi bağlı? Bizim ülkemiz İsrail mi?
Çok saçma, çok boş boş yorumlar. Geçen gün benim makinemin sizlere için sıkma videosu koymuştum. O videoma benim makinem yazmış, bu makine çöp. Hiç de çöp değil bence. Daha yakında 16 yaşına girecek ve hala da mükemmel yıkama performansı var. Bana göre çöp değil. Size göre, sana göre çöp olabilir. Sadece makine sıkarken rulman ya da kazanı bozuk diye makine çöp olmuyor. Her sesli çalışan makine çöp değildir. Bir de yazmış, herkesin videosuna bakıyorum. Serkan abi hariç, Belgin abla yazmış bunu. Sen hariç kimse deterjan karıştırmıyor. Başınızı alıp gidiyorsunuz. <laughs> Bla bla bla. Başka bir şey değil. Biz karıştırıyorsak biz kendimiz karıştırıyoruz. Sizin çamaşırlarınızı mı yıkıyoruz biz? Herkes kendi çamaşırlarından mesul. Yani kesinlikle çamaşır yıkamayı çok iyi bildiğini sanıyor ama aslında çamaşır yıkamakla hiçbir alakası yok bu anlattığım kişinin. Perwoll'ün mavisiyle beyazları yıkayarak beyazların temiz olduğunu zannediyor. Daha Persil'in, Tursil'in, Perwoll'ün Henkel firmasına ait olduğunu bile daha farkında değil. Persil'i İsrail malı sanıyor. Yok işte Ariel kullanma falan filan. Ya Ariel kullansak ne olacak? Sanki sen ben Ariel kullanmayacağız da böyle boykot mu edeceğiz? Sanki başka insanlar hiç mi Ariel almayacak? Ayrıca kimse kimsenin alacağı deterjana bence karışmamalı.
Bir de çok deterjanla çamaşır yıkandığında o yıkanan çamaşırlar, çoraplar ayaklara giyildiğinde mantar yapıyormuş. Wow, dermatoloji uzmanı konuşmuş. Mantar yapıyormuş. Ayakların mantar yapması için o ayaklar yıkanmazsa, sıcak suyla yıkanmazsa, koca gün ayakkabının içinde durursa çorapla birlikte, akşam eve gelindiğinde sıcak suyla ayaklar ve bir sabunla ya da nasıl desem bir duş jeliyle, ne olursa köpürtmek için bir şeyle yıkanmazsa elbette mantar yapar. Bunu hani çamaşır deterjanına bağlamak çok absürt. Bir de yazmış ki halı örtüsüyle siyah çamaşırları bir attım, makine yürüdü, makine üstüne üstüne yürüdü, mutfak tezgahı çatladı. Çatlar tabii ki de. Ve o siyah çamaşırlarla o halı üstünü nasıl diyor gönlün el verdi de yıkadın. Mübarek nasıl yıkadın? O siyah çamaşırlar o halı üstündeki o bakterileri, o tozu, toprağı, sonuçta zaten ayakla basılan bir şey. Hepsi o çamaşırların içine geçti. O çamaşırlar asla temiz olmadılar. O sıkış tepiş, o halı örtüsüyle birlikte çok kötü. Bence sen kesinlikle çamaşır yıkamamalısın. Bırak senin annen yıkasın çamaşırları. Annenin işine sakın karışma. Ve ben geçen gün bu kişiyi engellemiştim. Bu kişiyi engelledikten sonra bu yorumları Belgin ablaya yazıyor. Nedense hep böyle oluyor. Belgin ablanın engellediği bir kişi geliyor, hıncını benden çıkartıyor. Benim engellediğim kişi de hıncını Belgin abladan çıkartıyor. İçine bir miktar su ekleyelim.
Bir de kadıncağız yazmış ki benim dediğimi yapmazsan ölürsün, bak ben ne yaşıt çocuğun var yazmış. Ne kadar terbiyesizce bir yorum. Yani kendisine hiç yakıştıramadım bu yorumları. Yok ölürsün falan filan. Biraz hani yorum yazarken biraz kibar olmalı insan. Daha düzeyli yorumlar yazmalı. Neyse bu konuyu konuşmayalım daha fazla. Bir kapak Persil Color mükemmel derecede bir köpük yaptı. Persil zaten her zaman köpürür. Persil'e her zaman güvenim sonsuz. Ben Henkel fanıyım. Henkel'i çok seviyorum. Henkel İsrail malı değildir. Henkel Alman malıdır. Alman mallarına her zaman güvenirim.
Ha bir de söyledim mi bilmiyorum. Domuz derilerini eritiyorlarmış. <laughs> Deterjanların içine domuz katkısı koyuyorlarmış. Bunu da hiç duymamıştım bu söylentileri. Bu kanalı açtıktan sonra duydum. Başka insanlardan da duydum bunu. Yumuşatıcıların içinde de yok efendim domuz katkısı varmış da, domuz yağı varmış da, deterjanların içinde de domuz derisi katkısı varmış da. Olsa da zaten her şeyde artık her şeyde domuz katkısı var. Bilmeden herkes hani her şeyi domuz katkısı alıyor yani. Allah affetsin, ne diyelim. Bilmeden alıyoruz. Ama sonuçta yemiyoruz. Üzerimize giyiyoruz eğer varsa da. Bu yabancı deterjanların içinde varsa da üstümüze giyiyoruz. Yani Persil'in içinde de hani söyleseler de ben önemsemem, yani almaya devam ederim. Ya bu benim fikrim. Almayanlara da mani olamam, karışamam. Ve bu dediğim arkadaş da çiçeğimi çok önermiş. Çiçeğim de ABC'nin yan sanayi ürünü. ABC deterjan tek başına yetersiz bir deterjandır. İyi bir performans sunmaz. Yani bir Persil'in verdiği performansı vermez. Omo'nun verdiği performansı vermez. Ya da Rinso'nun. Ya Peros bile ondan daha iyi bence. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, evinizde kalın. Bye bye, ciao.
Ve bu arada çok sevindim. Unuttum söylemeyi. Akşamki yorumlara İngilizce olarak cevap yazanlar çok <laughs> çok sevindim. Konsepte uyduğunuz için çok mutlu oldum İngilizce yorumları görünce. Tekrardan hoşça kalın. Bye.